Var bu katta. Şimdi Fenerbahçe Müzesi'ne doğru. Alp Bey müze müdürümüz.
Arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük spor kulübü müzesine hoş geldiniz. Tarihi içinde Fenerbahçe 35 ayrı spor dalında etkinlikte bulundu, birçok kupalar kazandı. Burada sadece 650 tane kadar kupayı görüyorsunuz. Depolarımızda 3000'in üzerinde shield, kupa kazanılmış ödül var. Birincilik, ikincilik, üçüncülük olarak. Birinci o anlamda söylüyorum. Bir de metrekare olarak burası 850 metrekare. Bu büyüklükte başka bir spor kulübü müzesi yok Türkiye'de. Bu gördüğünüz 3 tane duvardaki fotoğraftaki kişi Fenerbahçe'yi kuran Modalı 3 genç. İlk başkanım Ziya Bey, Ayetullah Bey, o da başkanlık yapmıştır. Necip Okaner. Necip Okaner'in evindeki, yanında göreceğiz onu, bir çay içme esnasında 1907 yılında nasıl kurmaya karar verdiklerini anlatıyor. Onu ileride anlatacağım. Bu 1913 yılında şampiyon olan Fenerbahçe kadrosudur. Yöneticilerin başında Fes görüyorsunuz, Osmanlı devri. Arkadaki bina yanan kulüp binası. Onu da göreceğiz ileride. 32 yangında yandı. Fenerbahçe'nin ilk toplantılarını yaptığı kahve köşelerinde toplanıyordu. 11 yılında Kemal Aşkın diye evlerinin bahçesindeki bahçıvan kulübesini kulübe yeni üye olmuş olan Kemal Bey kullanın diye kulübe verdi. Ve o bahçıvan kulübesi böyle gayet daracık bir kulübeydi. Uzun boylu bir basketbolcu giremezdi içeriye yani. Orada toplantılarını yapmaya başladılar. Nereden nereye geldiğini de kanıtı. O mektupta uzun uzun anlatıyor. Çay içerken diyor, bizim evde Ayetullah ve Ziya Songül'e arkadaşımdan, Moda'dan biz üçümüz de arkadaştık diyor. Niye bir Türk kulübü kurmuyoruz dedik. Çünkü o zamanlar İstanbul'da, onu orada atladım belki, Moda FC, Kadıköy FC gibi Kadıköy'de bir sürü Rumların ve İngilizlerin kulüpleri var. Stuttgart gibi. Bir Türk kulübü yoktu. Orada karar verdik ve hemen ertesi gün düğmeye bastık diyor. İlk başkanlığını da Ayetullah Bey ve Necip Bey şeye vermişler, Ziya Songülen'e. Nedeni de forma falan yaptırmayacak. Para durumu daha iyi onun. Formaları ben yaptırırım diyor. O nedenle o zaman başkan sen olursun. Burası da Her Fenerbahçeli'nin övünç duyması gereken bir sahneyi canlandırdık. İstanbul işgal olduktan sonra 5 yıl biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sonunda işgal altında kaldı. Silahlar, depolarda İngilizlerin el koyduğu cephane ve silahları Dereağzı'ndaki kulüp lokali çok yakın Dereağzı'na. Sandallarla açıkta bekleyen takalara, oradan da İnebolu üzerinden Kuvayi Milliyecilere Ankara'ya silah, cephane ve adam taşıdı Fenerbahçe. Bunu yapan da kulüp üyesi ve futbolcusu, aynı zamanda boksör, daha sonra başkanlığını yapan Yavuz İsmet Uluğ'dur. Lakabı Yavuz'dur. Onun başkanlığındaki Fenerbahçeliler bu işi organize ettiler. Bu yüzden de 1921 yılının Ağustos ayında 70 gün kapatıldı Fenerbahçe Kulübü. General Harrington tarafından. Asilere silah kaçırıyor. Gerekçesi. Onu canlandırdı. Basketbol kulübümüze özel bir, bunu yeni yaptık bir sene önce. Kupalar çoğalınca özel bir köşe yaptık. Üstte Fenerbahçe Ülker'in, altta da kadın takımının kazandığı son yıllarda ambar oldu.
Orada denizde amcalar silah kaçırıyor.
Bunlar da İstanbul'un işgalinden fotoğraflar. Beyoğlu'nda gezen iki tane pelerinli Fransız askeri, Fransız Birliği, Kadıköy'de İngiliz Birliği. Cephede şehit olan olmadan son fotoğrafı Ahmet Aziz diye bir futbolcunun. Tarihteki ilk şampiyon kadro budur arkadaşlar. 1911-12 yılında renkli fotoğraf yok o zaman, sonra eller renklendirilmiş. Böyle herkeste kamera da yok, dijital fotoğraf makinesi. Bu fotoğrafı çekmek için buradan vapurla Beyoğlu'na gitmişler. Altta çünkü Sabah Jüveliye diye Beyoğlu'ndaki ünlü bir fotoğrafhanenin ismini okuyoruz. Oradan anlıyoruz ki Beyoğlu'nda bu fotoğrafı çektirmişler. Anı fotoğrafı. Önde de İngiltere'den getirilen her sene şampiyon olan kulübe verilen şil. Şurada gördüğünüz. 6 Haziran 32 günü Fenerbahçe Kulübü'nün Kuşdili'ndeki lokali yandı sabaha karşı. 150 tane de kupamız gitti. Bu vazoyu oradan kurtarmışlar. Bakın yangından kurtarıldığı belli oluyor. Sırları akmış. Görüldüğü gibi. 1917 yılında B takımı yahut PAF takımı diyelim ona, şampiyon olmuş. İstanbul şampiyonu kupayı almış. Spor kulübü olduğumuzun kanıtı burada sadece futbol değil, boks, voleybol, basket, bakın teniste Suat Serhat çifti Türkiye şampiyonu olmuş. Kuşdili'ndeki yanan kulüp binası. Çok güzel bir bina. Hemen bu salı pazarında. Yani buraya 200 metre falan.
Voleybola da bir özel vitrin yaptık tabii bayanlar.
Çok teşekkür ederim. Harika, sağ olun.
Bu bayrak da ilginç. Tunç Fındık, Mustafa Kalaycı adlı iki tane dağcı arkadaşımız Aziz Yıldırım'a geldiler. 100. yıldan biraz önce, yani başında böyle yahut diyeyim, Ocak ayında falan. Bize finansman sağlayın. Biz Fenerbahçe bayrağını dünyanın 6 tane tepesine çıkartmak istiyoruz diye. Ve Aziz Yıldırım gözünü kırpmadan, çünkü Everest'e çıkmak için 50 bin euro falan bir şey ödüyorsunuz. Adam başı, yani masrafları o kadar tutuyor. Ne diyorlar ona? Harç gibi bir şey. Tabii bunların o kadar parası yoktu arkadaşlarımızın. Fenerbahçe Kulübü sponsor oldu ve bu bayrak şurada gördüğünüz bütün dağlara çıktı. En sonunda Everest'te olmak üzere 8850 metre. Dünyanın en büyük tepesi ve orayı gördü bu bayrak, bize getirdiler sonra. Bu yandaki bayrak da Tavşanlı'da kömür işletmeleri var biliyorsunuz. Yerin altında bir kömür madeninde Fenerbahçe şampiyon olduğu zaman madenciler getirdiler bize, hediye ettiler. Yerin altında böyle bir kutlama yapmışlar bu bayrakla. 2001 yılında galiba.
Kaan, madencilerin isleri var, görüyor musun?
Bunlar piyango biletlerimiz tarih içinde.
Orası açılmıyor dedi.
49 yılında uçaktan çekilmiş hali Fenerbahçe Stadı'nın.
Bakın. Kaan büyük.
Her taraf bomboş. Bir tek kapalı türbün var böyle ahşap. Öbür taraflar atletizm pisti. Doğru düz türbün yok yani. Var tabii de kapasitesi 20 bin kişilik filan. Bu gözlüklü kişi Cihat Arman'a uçan kaleci öndeki kupayı veriyor, Başbakanlık kupasını. Başbakan Şükrü Saraçoğlu aynı zamanda Fenerbahçe Kulübü başkanlığı yaptı. Hem başbakan hem. Stadın eski hali 30'lu yıllarda. Bayanların şıklığını görüyor musun? Ne şıklar var. Ama kara çarşaflar da var biraz. Ne yazık ki. Arkadaşlar burada yarım kupayı bilirsiniz hepiniz, duymuşsunuz.
Evet.
Tahtanın üzerinde kupanın yarısı yok. 30 Mart 1958'de Ankara'da o zaman böyle televizyon geliri, iddia gelirleri falan hiçbir gelir yok. Kulüplerin tek geliri maçlardan elde ettikleri hasılatlar. Kazandıkları paralardı. Onun için zaman zaman Fenerbahçe, Galatasaray özellikle horoz dövüştürse derler ya 20 bin kişi toplar böyle maç yaparlar. Ankara'da 58 yılında Başbakan Adnan Menderes'in adına Başbakan Kupası diye özel bir kupa düzenleniyor. Ve onu oynuyorlar. Burada fotoğrafı var. Bakın Adnan Menderes ortada. 90 dakika 1-1 bitiyor. 15 dakika uzuyor tabii. Kupayı kimin alacağı belli olmadığı için. Uzatmanın sonunda havada kararmış Ankara Gücü sahası, ışıklandırma da yok. Menderes diyor ki bir fotoğraf çektirin, benim vaktim yok, kalamayacağım diyor. Zaten epey karardı hava diyor. Ben bunu bu Naci Erdem Fenerbahçe kaptanı hala hayatta. Naci abiden dinlemiştim. Siyah kazaklı Galatasaray'ın kaptanı Turgay Şeren. Burada kupa tam. Önlerini göremedikleri için şikayet ediyorlar Naci Kaptan ve Turgay gidiyorlar yöneticilere. Biz göremiyoruz bir şeyi, topu mopu. Ne yapalım ne yapalım, bir usta getiriyorlar fabrikadan. Makine kimya endüstri fabrikaları var orada. Testereyle ikiye kesiyor ortadan. Yarısını Fenerbahçe'ye veriyor. Yarısını da Galatasaray'a. Şimdi yeni müze yapıyor Galatasaraylılar. TT Arena'da görürsünüz yakında. Bunun gelir bir yarısını.
Devletin yapmasını bekliyorlardır. O yüzden uzun sürer biraz. Dur bakayım onun yarısı.
Burada böyle maç biletlerimiz var. 80'li yıllardan, 60'lı yıllardan. Maça gideceğiniz tramvay biletleri, vapurla gelenler için.
Bizim arşive bayağı bir şey oldu ya.
Bakın bazıları Osmanlıca, yani harf devriminden önceki vapur biletleri. Orayı açamaz. İngilizler Kulesi'nde maç yaptırarak verdiği maçı. Bunlar bugün en büyük parayı kapıp ilk 11'de oynarlar. Lefter, Can Bartu ve rahmetli Basri. Dirimli. Üçü de büyük yıldızdı. Can Bartu aynı zamanda bakın basketbol takımında genç takım Türkiye şampiyonu olmuş 13 numara Can Bartu.
Baskette.
Hem basketbolda hem futbolda ulusal A milli takımda oynayan dünya yüzündeki tek sporcu.
Hatta aynı gün değil mi? Öyle bir hikaye var.
Aynı gün maç.
Evet, aynı gün maç.
Beşiktaş maçından çıkıyor, baskete geliyor.
12.
Ama ikisi de milli oldu yani. Gene burada Can Bartu, Şeref As, Lefter. Mehmetçik Basri'nin de Galatasaray maçında kafası böyle dikiş atılmış, sarılı oyuna giriyor. O zaman oyuncu değiştirmek yok çünkü. 10 kişi bırakmamak için ve gol atıyor bu haliyle. O günden sonra da Mehmetçik diye tribünde buna lakabı takıyorlar.
Burada bir sinema salonumuz var. Eski filmleri oynatıyoruz. 6-0 çok istek alıyor. Onun da kaseti var tabii. Stadın öyküsü. 1897'den beri aynı yerde. Bakın bir Kadıköy haritası görüyorsunuz. Bağdat Caddesi, Boğaz Köprüsü'ne giden şu önümüzdeki yol. Camp de Sport Union Kulüp. Union Kulüpler Birliği Spor Tesisleri. 1909'da şöyle bir tribün yaptılar. İki tane 25 metrelik ahşap tribün. Bir muhtemelen tahmin ediyorum yani büyük olasılıkla bir Galatasaray maçında tribün dolmuş. Taç kenarına kadar insanlar, balkon falan dolu. Orası da böyle Kulüpler Birliği'nin merkez gibi bir yer. Ama ilk fotoğrafta balkon yok. Bu daha sonraki bir fotoğraf. 18-19 yılları. Biraz binayı geliştirmişler. Biz buranın sonra tapusunu aldık. Şükrü Saraçoğlu bakanken imzayı açtı. Asri Fener kitabında da o tapunun şeyi var. Ankara'dan Mustafa Kemal Paşa da imzalamış Atatürk. Bu da tapunun örneği. Şu anda bizde değil tapu yalnız. 65'te geri verdik. Bunlar başkanlarımız. İki tane de şehzade vardır bizde onursal başkan. Bu 5. Murat'ın oğludur. Osman Fuat Efendi. Bu da son halife Abdülmecid'in oğludur. 69'da Türkiye'ye gelemiyorlardı hanedan mensupları. Kahire'de öldü. Murat Belge'ye mektubunda diyor ki Türkiye'yi çok özledim bakalım ama en çok da Fenerbahçe'mi özledim diye böyle bir mektubu var. Orası Şampiyonlar Ligi'nde karşılıklı alınan armağanların sergilediğimiz köşe. Mesela Arsenal'la 0-0 2008'de berabere kaldığımızda Emirates Stadı'nın maketini vermişler. Bu Gondalı Portolular verdi. Tamam mı? Uzağa alıyorlar tabii. Bir saatte konuştuk, uzağımız var.
Evet, saatlerce de dinleriz sizi. Ağzınıza sağlık.
O zaman böyle. Şimdi tabii kulüpte bilgisayar üzerine özel birimler de var. 70'li yıllarda da bunu buldum ve çıkarttım depodan. Koydum. Kulüp yazışmalarını bu daktiloyla yapıyordu. Bir de Antepli Kağıdı Kulübü'nün Yavuz Şimşek'in sözleşmesini.
1967.
67 evet.
Tek daktilo sordum onu, öğrendim özellikle. Çünkü o günden beri çalışan birisi var kulüpte, Mehmet Şimşek diye. Başka daktilo yok diyor. Sonra bir ikinci alındı ama 70 yılı mıydı neydi? Tek daktiloyla böyle yazıyorlar. Arkadaşlar bu da çok merak edilen bir köşeye geldik. Son Türkiye Kupası.
<laughs>
Çoğunuz görmemişsiniz.
Ben siyah beyaz görmüştüm. Renklisini burada görüyorum.
Ben de böyle espri yapıyorum.
Evet.
Milattan önce 83. Yakında benden başka anımsayan da kalmayacak. Biraz daha alamazsak.
Allah uzun ömür versin.
Bu sene alırlar artık. Mercedes Banyo'da çıkmış ya. O dönemin ne almışız anladım.
Bu 103 gol atan kadro. 88-89'da.
Sezonu.
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Ellerini Aykut'un omuzuna koymuş olan da Galatasaray'a gitti sonra. Bizi sattı yani.
Vezir.
Hasan Vezir oldu rezil. Başka kelime. Evet, burada 3 gol atan. Ama satış yaptı.
Tabii canım, sattı.
Basket Federasyonu Başkanı da orada.
81'de Ali Sen zaman stat yeniden açıldığı zaman ilk Galatasaray maçı.
Demirel. Aliço.
Selçuklu'da 1-0 yendi. Selçuk'ta. 81'de pardon. Aralık ayı. Evet, son. Ama oynamadı yani. Önce Avrupa'ya gitti geldi. Sonra Sarıyer'e, sonra. Geçen gün Kadıköy'deki mitinge de geldi. Veselinovic, Toni Schumacher, 103 gol atmış sezon. Sizden güzel bir sezon geçirdik diye bu saati hediye etmiş. O da bize getirdi. Veysel Hoca.
Veselinovic, Schumacher mı Veselinovic vermiş?
Evet.
Eyvallah.
O da ben bunu müzeye vermek istiyorum dedi.
Adam
Bordalıların verdiği hediye 3-2 yenmiş orada onları. Burada 0-0 biliyorsunuz eledik.
Radyodan dinliyorum ya.
Şarap vermişler.
Ne maçtı?
Devamlı şampiyon olduğumuz 2003-2004-2005 sezonu. Pierre Van Hooijdonk önde. Buraya da bir scoreboard koyduk arkadaşlar. Benim önerimle.
Evet, ben size kağıtlar vermiştim. Onları kontrol ederseniz çok sevinirim.
Burası da lig şampiyonluk kupaları.
Bence Türk spor tarihinin en önemli kupası.
Esas önemli olan bence bu.
Evet. Türkiye'deki en önemli kupa bence de.
Evet. Türk milleti adına.
Evet.
Yani Fenerbahçe olarak söylemiyorum.
Türk milleti adına
İşgal kuvvetlerine karşı kazanılmış.
gerçek hazine bu işte.
Zaten ya.
Şimdi biraz önüne geçtim.